Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle e, Diamond Egg mi yoksa Accessory Egg mi daha iyi, e, onu birazcık anlatacağım. Öncelikle ikisinin de zaten fiyatları aynı. Fiyatta bir değişiklik yok. İkisi de yüz e, yumurta, altın yumurta işte. Ee, o yüzden fiyatlarda bir sıkıntı yok. Ama hangisini alırsanız sizin için daha iyi. O şöyle. Şimdi ben galiba şu ana kadar dört ya da beş tane yumurta açtım. Ve bir tane, yani neredeyse hepsinde şey açtım ben. Ee, aksesuar egg. Ve şu an benim üzerimde gördüğünüz bu aksesuarlar çıktı bana. İşte bu küçük çanta, şu kuyruk, işte o kulaklar, küpeler. Hepsi oradan çıktı. Bir de dedim ki bir tane de Diamond Egg açayım. Ondan ne kadar elmas çıkacak. Açtım ve tahmin ne kadar çıktı? <laughs> üç yüz altmış elmas çıktı. Tahminimden çok çok az. Ee, açıkçası şöyle bir şey var. Bu Diamond Egg'lerden aynı şey çıkabiliyor. Ee, ay Diamond değil. Aksesuar Egg'lerden aynı şeyler çıkabiliyor. Ama ben neden bunları toplayamıyorum? Aynı şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, oyun yine dondu ya. Artık bıktım bu oyunun donmasına açıkçası. Aynı şeyler çıkabiliyor. Ee, fakat mesela ben şöyle düşündüm. Eğer güzel bir sayıda elmas çıkarsa bu, e, çıkan elmas sayısıyla e, Trading Hub'tan o eşyaları direkt alırım diye düşündüm. Fakat üç yüz altmış elmasa kimse Easter, e, eşyalarını vermez. Yani bu çok düşük bir oran. En azından, e, biraz daha yükseltilebilirdi bu oran. Fakat Easter'dan mesela iki tane çıktı. İki tane çıktıysa öbürünü başka bir şeyle trade'leyebilirsiniz veya satabilirsiniz onu e, Trading Hub'da. O yüzden bence e, bu şeyler daha iyi. E, neydi? Aksesuar egg daha iyi. Çünkü bakar mısınız? Bu çıktı. Bu küçük çanta, bu, e, kuyruk, işte şu burnum. E, birkaç şey daha çıktı da onları kıyafetimde kullanmay-, kullanmadım. E, bir, bir tane <laughs> daha hatta şey, ha, şu küpe. Bakın şöyle bir küpe çıktı. Bir tane de önceki videoda açtığım o çiçekler çıktı.
Yani bence o yüzden e, bu aksesuar egg almanız çok daha mantıklı ve iyi. Hatta eğer şimdi otuz şey kazandıysak açabiliriz. Ama oyun donduğu için göremiyoruz. Oyunun bitmesini bekleyeceğim o yüzden. Sonra isterseniz diyelim iki tane çıktı, onu satarsınız vesaire. O yüzden bence aksesuar egg çok daha iyi. Ee, bir de şöyle bir şey var. Yani dedim ya hani üç yüz elması level atlarsak da kazanabiliriz. Yani level atlarız. üç yüz elmas kazandık bile yani. O yüzden ben daha fazla bekliyorum. Mesela bin elmas falan vermesini bekliyorum açıkçası. Ama belki sonradan böyle, e, bütün <laughs> aksesuarları alırsam ve işte böyle alacak aksesuarım kalmazsa Diamond Egg açarım herhalde. Onun dışında Diamond Egg açmayı ben şu anda düşünmüyorum. Çünkü, e, yani Diamond Egg'den dediğim gibi az elmas çıkıyor. Bilmiyorum, belki bir kere daha açarsam daha fazla çıkar. Ee, hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi bir kere açtım. Zaten, e, hani şöyle Easter, bir de şunu söyleyeyim. Easter'daki bu eşyaları ne kadar elmas alabilirsiniz? bin falan, yani bin elmas, iki bin elmas tarzı. Ee, çok da pahalı değil açıkçası bence. Ama dediğim gibi iki tane mi var? Evet. E, üç yüz altmış elmas gerçekten çok az. O yüzden benim size tavsiyem aksesuar almanız. Çünkü daha mantıklı. Bir de bu Easter şeyleri yani bir daha gelmeyecek. Trade'den almak çünkü bazen çok zor oluyor. Ay şöyle tıklayalım. Trade'den almak, e, zor oluyor bazen. O yüzden aksesuar daha da daha bence mantıklı. Ama tabii ki de sizin kararınız. Şuna toplayalım. Şimdi biz buradan yumurtalarımızı toplayalım ve bir tane de aksesuar yak açalım. Bakalım bize ne çıkacak. <laughs> Böyle küçük bir taktik vereyim toplarken. İnsanların <laughs> yanında durmayın. Bakın üç kişi bir tane yumurtanın peşine düşüyoruz. Ve yuvadan çok ayrılmayın. Yuvanın yanına geldiğinizde bir yumurtanız bile olsa onu yuvaya bırakın yani. Ya yine mi oyun dondu? Gerçekten mi? Bunu bana <laughs> yapamazsın. Ay bıktım ama ya. Yine mi oyun oluyor? Oyun donmamış. Herkes ilerliyor tıkır tıkır. Neyse ben şu bir taneyi de bırakayım buraya. Ee, tamam oyun bitti zaten. Bakalım ne kadar aldık. Açalım bir tane hemen.
Kaçıncı oldum? Beşinci olmuşum. He bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu güncellemeyle üç tane badge geldi. Bir tanesi normal zaten Spring e, iki bin yirmi bir şeyi. Bir tanesi Halo kazandığınızda, bir tanesi de oyunda birinci olduğunuzda. Ben bir kere oyunda birinci olmuştum ve badge'i aldım. Açalım hemen. Yine mi? <laughs> Aynı şey çıktı bakın. Böyle olabiliyor. Şimdi mesela ben bunu gidip Trading Hub'da başka bir eşyayla tradeleyebilirim veya elmas karşılığında verebilirim bunu. İki tane oldu şu an. Yani arkadaşlar dediğim gibi o yüzden aksesuar daha mantıklı. Hem iki tane çıkarsa daha fazla para kazanırsınız. Ee, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.